Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, iki dakika maskemi açtım. Hmm, şey arkadaşlar, bugün dişçideyiz. Neden derseniz e, benim e, dişimle alakalı bir sorun falan var işte arkadaşlar. İlk önce kanal tedavisi yapılıp sonra dolgu yapılacakmış. Şimdi kapatalım, hastanedeyiz. Valla gerçekten hiç şey yapamayacağım. Ee, öyle yani. Özel bir hastanedeyiz. Şu an girmeyi bekliyorum. Ben de sizlere haber vereyim dedim. Ee, iki dakikalık bir video olacak arkadaşlar bu. Öyle yani. Ben de böyle bir yerde <laughs> oturuyorum. Arkadaşlar kırmızı işte. Buradayız. Bekliyoruz arkadaşlar yani. Şimdi gizli kamera çekeceğim arkadaşlar. Annem de burada. Hadi anne el salla. <laughs> Evet, buradayız arkadaşlar, öyle yani. Bekleyeceğim arkadaşlar şimdi içeri girmeyi. Biraz korkuyorum. Ben daha öncesinde de buraya gelmiştim. Ya gene aynı doktoruma, doktorumuza geldik. Ama kork korkmuyorum yani arkadaşlar. Pek yani bir korkuyorum bir korkmuyorum öyle yani arkadaşlar. Çünkü diğer geldiğimde hiç acımamıştı. Bence siz de korkmayın. Ee, hem diğeri diğer dişime geldiğimden üstteydi, daha zordu. Ama şimdi altta bence daha kolay olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Hepinize bildiniz.